Abi selamlar. Biz sınırdan çıktık. Pasaportumuza damgayı da mührü de vurdurduk. Şimdi gideceğiz. Hostele yerleşmemiz lazım ama nereden gideceğiz bilmiyoruz. Bakalım. Karnımız da aç. Bir yerlerde yemek yeriz, ondan sonra geçeriz. How much? Biz şeye gitmek istiyoruz. Türkçe biliyor musun? Türkçe.
Қаяққа барасыздар?
Ha?
Түркістан?
Yok, Turkish. Turkey.
Türkiye.
Türkiye.
Ha, Türkçe?
Go to. Куда?
Камера.
Bir saniye.
Камера отключи камера.
Yok, көрсет азыр.
Şuradan bir adres göstereceğim.
Адрес кан?
Normalde var.
Tamam işte onu arayalım onu.
Болды, болды.
Şey adres bura, adres bura bak, tesis adres. Şura.
Адырбекова да?
Ha bak.
4000 теңге деп айтшы.
Adres bulmuş.
Болды, болды, болды. Таптым аны.
Бол, бол, Адырбекова.
Tamam. Buldular.
10 доллар.
Kaç?
Dolar. Oh no.
Теңге ма? Теңге бере ма?
Kaç para istiyorsun?
4000 теңге ғой.
4000 теңге болады.
10 dolar.
Two.
Bak. Kaç kişisiniz?
İki kişi.
Bak Ya bana söylesen ben anlaşayım buralarda.
İki kişi. Efendim?
Bana söylesen ben anlaşayım buralarda.
Ha tamam, şey çok fazla istiyor. Dolar çok fazla istiyor.
Yok dolar demiyor bak. Ne işte, kaç kişisiniz?
İki kişiyiz. İkimiz gideceğiz.
İki kişiye 4000 tenge diyor.
4000 tenge. 4000 tenge. Türk parası ne yapıyor bir saniye.
А?
2000 tenge 76 TL.
Қазір жұмысқа үлгермеймін. Бақта келуім керек еді. Ой.
Деген Сөйле.
Öyle. Аман 4000.
1500.
1500 беремін.
1500 tenge.
Бармайды. Қалаға 3000-ге yani шықмаймыз.
2000 dedi şey.
Шықмайды 2000-ге, шықмайды.
2000 dedi.
Шықмайды 2000-ге.
2000 dedi az önce.
4000 теңге.
4000 tenge.
Куда? Барамыз, барасың ба?
Ha gerçi 4000 tenge ise o zaman 100 küsür falan yapıyor.
10 доллар, 10 доллар.
Ha yok yok. Thank you.
Теңге.
Çok.
Не алды олар,
Otobüs bulacağız.
3000 теңге бересің ба? 3000.
4 çok. 4000 tenge çok.
2. 2000 теңге.
2000 tenge iki kişi.
3000 теңге. 2.
2 2. Taksiyle mi gideceksin sen?
Siz gidiyorsunuz değil mi?
Gidi ya, çok para çok istiyor.
Hayır normal istiyor yani. Adam başına 2000 tengeden istiyor.
1,5-нан ақ айтсыншы болмаса біреу жібере
Yani
3000 айтшы, мен барып кете салайыншы.
салсын.
Bir yarım oluyor mu?
3000 бер десеңші, 3000 екеуіне.
Tamam. İkiniz 3000 veriyormuş.
2000'imiz var bizim.
2000 verebiliriz.
Toplam 2000'imiz var. Екеуіңе 3000.
2 2.
2000 var bizim. İkimizin 2000 var. Hadi gel. Abi niye de?
Tamam sağ ol.
Gel gel abi.
Abi şu an resmen çakmaya çalışıyorlar bize de. Yok burada zaten otobüs var yani, bir şekilde otobüs bulacağız. 4000 tenge de kaç para yapıyor oğlum? İnternet olmayınca böyle oluyor işte ya.
76 70.
Abi şimdi bu kamerada sıkıntı var. Bazen sesleri almıyor. Muhtemelen duymamış olabilirsiniz. Bizden işte 4000 tenge falan istediler iki kişi. Çok fazla dedik biz. Ondan sonra sağ olsun bir tane abi bize yardımcı oldu. Bir de orada Yandex Taksi denilen bir uygulama var arkadaşlar. Oradan direkt birini buldu. Buralarda meşhur zaten. Herkes bunu kullanıyor. Oradan bize iki kişi 1300 tengeye bir araç ayarladık şöyle. Abimiz şimdi bizi götürüyor. Bir 20 kilometre 30 kilometre var herhalde. 1300 tenge de sanıyorum ki 60 TL gibi bir fiyat herhalde. Öyle olsa gerek. Kişi başı 30'a geliyor yani. Neyse gidelim, ondan sonrasını anlatırım zaten. Okulda University Rusça.
He studied Russian in university.
Onu
Russia. Хорошо, спасибо, доброе утро. Bir onları öğrendim.
Very good.
Abimiz Rusça biliyor musunuz diye soruyor da. Kazakistan'ın hemen hemen yarıya yarı yani %35-40'a %60'ı falan işte Kazak, işte Rusça falan diye ayrılıyor. Zaten her yerde Kiril alfabesi. Rusça genelde halkın çoğu Rusça biliyor.
Қазақша biliyorsun mu?
Kazakça yok. Kazakça yok bizde.
Қазақша yok.
Biz yalnızca İngilizce birazcık biliyoruz.
Biraz İngilizce. So so English.
Yeah.
Where are you doing here? What you doing here?
Arkadaşlar.
Abi biz şu an buradayız. Bilmiyorum belli oluyor mu? Bizim gideceğimiz hostelde şöyle biraz daha küçülteyim. Şuradan. Şuradan dönecek.
Eyfel Kulesi'ni
Şöyle buraya gideceğiz. 2 dakika kalmış zaten ya. 2 dakika sonra hostelde. Tam şu karşıdaki de.
Hangisi?
Ya şurası da, dur ben adama fiyatı göstereceğim şimdi, bekle.
Prestige mi?
Ha, Prestige. Ha, comfortable hostel Prestige.
Yeah. Yeah. Sir.
Otelimiz burası.
Ha.
This price.
Ha.
Okay. Evet arkadaşlar.
I'm go change.
Evet, change.
Uh-huh.
Okay.
1300 mü yapacağım?
1300 vereceğiz biz. İşte.
Mean go change.
Tamam, okey.
Okay. Evet arkadaşlar geldik hostele. 1300 tenge vereceğiz. Lan hostele geldik de hostel iki katlı mı lan?
Dükkan gibi lan aynı.
Oğlum dükkana bizi hostel diye kakalamışlar.
Evet arkadaşlar. Geldik.
Adam beni kilitledi. Vallahi kilitlemiş. Tek gelsem var ya.
Sen basmışsındır oğlum oraya.
Kesin böbrekleri.
Evet arkadaşlar, normalde hostelimiz burası gözüküyor da İnternette hiç öyle gözükmüyordu yani, böyle 3 katlı 5 katlı diye anladım acaba. Farklı resim mi koydular, ne yaptılar anlamadım ki. Neyse gidince göreceğiz. Abimiz şimdi dükkana girdi para bozdurmaya. Paramızı alalım. Yolumuza devam edelim.
Подписаться.
Kanal new. New channel.
New как?
What?
Канал как называется?
I can write.
У меня YouTube не работает.
Şöyle yazın.
Kardeşim bir daha bana olmayı sen oluyorsun.
Как называется, говорите?
Helal olsun.
Говори видео.
Video but not internet.
Как называется?
300 5 700.
700. 600, mana 700. 500. 600, 700.
Ha.
2000'den 1300, 700 сдачи.
Ha. Okay.
Change.
Okay. Okay. Thank you.
Bye.
Bye.
Вы по-русски понимаете?
Конечно, понимаю.
Как его YouTube канал называется?
Я откуда знаю, как YouTube канал?
Нет, можете спросить, я просто понимаю.
Kağıt kalemi yok ki yazasın. <laughs>
You have YouTube канал?
YouTube channel, yeah.
Name.
Name.
Делать вам нехуй, блядь, всякую хуйню смотреть.
Tamam. Hey man.
Kendini oynuyor illa.
And Bye.
Thank you.
Thank you, bye bye.
You can. Okay, thank you.
Thank you, bye bye.
Evet, hostele geldik.
Kolonya da var şöyle.
Şuradan zili çalıyoruz herhalde.
Aynen, çal bakalım bizi. Ya da ben çalayım mı? Zaten çalıyormuş. Ne yazıyor?
Açık mı acaba? Aa, açıkmış.
Kurdish mi yazıyor? <laughs>
Açık. Hi. I have a reservation.
Booking. Booking?
Bugün.
Okay.
Muhammed Gün. Name. 2 days.
2 күн.
2 gün.
Yeah.
Екеу.
Yeah. Booking.com. Booking. İnternet.
Booking бір адам, 2 күн.
Yes, but.
I have not reservation.
Все хорошо, no problem.
Ha, okay.
No problem.
Ha, okay.
Yeah, okay.
No problem.
Okay.
Give me passport.
Passport.
Қазақша түсінесіз ба? По-казахски понимаете чуть-чуть? Қазақша.
Kazakça yok. Kazakça
Вообще.
No, we cannot speak.
anlamıyor.
Sorry.
Evet, buradan bize gösterdikleri parayı gösterelim.
Иә, айта берсеңші, не тамақ әкелді ма, бірдеңе деп.
Дін Мұхаммед Букингта бар.
Ha, booking,
Иә.
Yeah.
yeah.
Abim Booking'den rezervasyon yaptırdı.
This price for me.
Ben yeni.
Иә.
Ha, okay, to okay.
Иә. Иә.
Okay.
10 000 болады.
10.000, okay.
Турист па?
Turist. Arkadaşlar 10.000 vereceğiz. 10.000 tenge. Yani toplamda ben 2 gün kalacağım. 200 TL. Kardeşim de 2 gün kalacak. 200 TL, toplamda 400 TL vereceğiz.
Türkiye'nin bayrağı da var burada.
Aynen. Türkiye'nin bayrağı var. Evet arkadaşlar, ayakkabıları çıkaracaksınız dedi. Ayakkabıyı çıkardık. Terliklerle geldik şimdi, bizi 3 numaralı odayı veriyor. Ha.
Мынау бос, анау бос, мынау бос болды. Мыняқа, мыняқа.
Kit.
Кілт қазір. Қазір берем кілт.
Which bed is mine?
Так, мынаны берем. Мына екеуін берем, окей?
Ha, okay, but ha.
Қазір берем.
Which bed is mine?
Sen istediğini seçebilirsin. İster en baştakini seç, ister şu
Öyle mi?
Бұл
Sen
karşıdakini seç.
бос.
hangisini seçeceksin?
Ben bunu aldım işte.
Бұл бос емес, бос емес.
Tamam, ben de bunu alayım.
Мынау бос.
Bu?
Бұл бос емес, адам бар.
Ha, adam var. Tamam.
Hı.
O zaman baştaki mi?
Okey.
Şu
Biz gelelim, havlu verecek herhalde. Arkadaşlar bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz da bakalım.
Так, туалет, туалет.
Ha. Oy Muhsin gel. Muhsin.
Ол жуынатын, пойдем.
Okey.
Main туалет,
Ha, okey.
tuvalet.
душ.
Duş. Ha, okey. Hot water.
Burada çamaşır makinesi de var. Burası da
Кухня.
abim aydınlandı bakalım ne gördü orada.
Knife. Kaşık, pur.
Өзіңізбен магазиннен алып келесіз.
Ha.
Aa, mutfak.
Держи. Қазір төсек алып келемін.
Dolap bile var abi. Dolap bile var ha.
Ha.
Aa, içecek bile alsak koyarız. Thank you.
Gel.
My name is Elmira.
Emira.
Elmira.
Elmira. Muhammed Muhsin.
Oh.
Thank you so much. Okay.
Is this mine?
Yok, Anda екеу.
Yok, burası seninki burası.
İkimiz ha yanı mı?
Aynen. Okay, thank you so much.
İyi. Bizim de.
Evet, şunları da.
Güzel ya.
Anahtarlarımızı da aldık. Dolabımızı da artık yerleşiriz birazdan. Şurası da manzara. İyi ya, şey değilmiş, fena değilmiş. Ya buranın günlüğü 5 dolar arkadaşlar. 2 günlük 10 dolar verdim ben. 10 dolar da kardeşim için toplamda 20 dolar. Şu yataklar falan dolu dedi. İşte bir burası boş. Bir burası boş. Kardeşim oraya geçti. Bir de şurası boş. Ben hemen cam kenara çöktüm. Bakalım şimdi. Bir yerleşelim gene. Devam ederiz. Gene konuşuruz. Hadi bay.
Fethettiler.
Doğru.
Çekeyim mi?
Yok estağfurullah abi.
He?
Türkiye'de yayınlanmak istemiyorum.
He, niye?
Kalabalıklara hoşlanmıyor, hoşuma gitmiyor.
He, tamam.
İstersen kendi telefonunu çekebilirsin ama şey olarak değil.
YouTube'a atacağım ben bunu.
Efendim?
YouTube'a atıyorum.
Yok yok yok. <laughs> Teşekkür ederim abi. Estağfurullah.
Abi biz şimdi yemek yiyoruz.
Ha, şimdi Osman Gazi'den başlayarak ta Abdülhamid'e kadar Osmanlı padişahlarının hepsini sana tarihleriyle, geçmişiyle bahsedeyim.
Şöyle dolma falan var. Arkadaşlarla da paylaştık. Bakalım, anlatırım muhabbeti sonra. Arkadaşlar biz akşam yemeğimizi yedik. Biraz takıldık öyle. İki tur attık. İşte bir şeyler falan aldık. Çok yorulduk. Başımız ağrıyor, başımız çatlıyor. Şimdi birazdan yatarız. Yarın sabah kaldığımız yerden tekrar devam ederiz. Bugünlük bizden bu kadar. Hadi bay.